Herkese selam. Tasarımcı Bey kanalına hoş geldiniz. Çeneli kırıcı tasarımına devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce tasarlamış olduğumuz montaj parçalarımızı montaj sayfasına çağıracağız. Hemen bir montaj sayfası açıyorum şöyle. Şuradan. Parçalarımı çağırıyorum arkadaşlar şöyle. Daha önce tasarlamış olduğumuz parçalarımızı çağıracağız. Şurada elim shift'te bütün parçalarımı seçiyorum. Aç diyorum. Sırayla tıklayabiliriz artık. Şöyle birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız, dördüncü parçamız, beşinci parçamız ve altıncı parçamız arkadaşlar. Şimdi bu parçayı alıyorum şöyle. Şuradaki şöyle tıklayalım şöyle. Şu plane'leri kullanabiliriz. Bakalım aynı mı? Şu plane'leri kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle montajını yapıyorum. Bu işlemi yapmak için arkadaşlar elini CTRL'de şöyle basılı tutun. Zaten direkt burada da simgesi çıkar. Tıklayın. Sağ plane sağ plane'e OK diyorum. Şu parçalarımı biraz uzaklaştırabilirim artık şöyle. Şunu yüzdürmemiz lazım. Şuna yüz diyorum. OK diyorum. Şuraya bir plane atayacağım arkadaşlar. Hemen plane'imi seçiyorum şöyle. Şu yüzeyimi seçiyorum. Şuraya 670 bölü 2 diyorum. OK diyorum. Burayı da aynalayacağız arkadaşlar karşı tarafa. Şöyle aynalama komutunu seçiyorum. Parçamı seçiyorum. Aynala diyorum karşıya. Tabi burayı şöyle çeviriyoruz. OK diyorum. Sonrasında da bu parçamızı getirebiliriz. Bir başka, evet, şu parçamız var. Şu yüzeyle şu yüzeyi eş merkezli yapacağız. Bu arada buranın rengi değişti ama bunun rengini de şöyle atayalım. Şöyle. Şöyle yüzeyi seçelim arkadaşlar.
Parça bazlı yapalım olmadı. OK diyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. OK diyorum. Bu parçayı da aynısını yapıyorum. Buraya da OK diyoruz. Önce bir parçamızı kaydedelim arkadaşlar şöyle. Jaw Crusher çeneli kırıcı diye kaydedebiliriz. Montaj grubundayız zaten. Burada arkadaşlar mirror bölümü gelme sebebi özel olarak seçmememizden kaynaklanıyor. Birazdan onu da gösteririm. Eğer bunu görmek istemiyorsanız özel olarak ayarladığınızda zaten bu parça bu parçayla birdir. Yani lazer kesime gittiğinde tek parça gelecek. İki farklı parça gelmeyecek size. Şuraya Jaw Crusher diyorum. Çeneli kırıcı olarak Jaw Crusher, çeneli kırıcı. OK diyorum. Buradakine gelirsek arkadaşlar aynalama komutuna tekrar tıklıyorum. Şuradan aynı zamanda siz malzeme listesini de aldığınızda burada iki farklı isim çıkacak. Bunun önüne geçmek için burayı özel olarak ayarlamanız lazım. Bir geri geleyim önce. Tabii bunu okeylediğim için şu an özel kısmı çıkmıyor maalesef. Şunu siliyorum. Tekrar aynalama komutunu seçiyorum. Şöyle aynala diyorum. Seçiyorum şunu. Tekrar şuradan seçiyorum. Diğer komuta geçiyorum. Şuradan özeli seçiyorum arkadaşlar. Yani burada konfigürasyon oluşturmasın. Zaten parçam aynı parça, sadece döndüreceğim. Olay bundan ibaret. OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynı zamanda renkler de zaten geldi. Şimdi buradan dosyama geçtiğim zaman bakalım bunu silebilecek miyiz? Şu an gördüğünüz gibi açık olan bir şeyi silemezsiniz. Ama bu artık var olmadığı için hemen silme işlemi gerçekleşti. Tekrardan parçama geçiyorum. Tekrar kaydediyorum parçamı. OK diyorum. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli arkadaşlar. Hemen şöyle OK diyorum. Şu fatura kısmıyla şurası çakışık olacak. OK diyorum. Bir de oynamaması için şöyle burayı fixlememiz lazım. Şu yüzeyden bakalım. Üst yüzeyle şurası da paralel diyorum.
Dilerseniz aynalama komutunu tekrar kullanın. Dilerseniz şöyle şurayı CTRL copy, CTRL yapıştırın, CTRL V deyin. Şu yüzeyle, pardon, şurayı bir iptal edelim. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık, pardon, eş merkezli. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık olacak. Okey diyorum. Şu yüzey delikle şu delik de eş merkezli olacak. Okey diyorum. Şu an fixlendi arkadaşlar. Okey diyorum. Tekrar parçamı hemen kaydediyorum hızlıca. Şimdi arkadaşlar şu yüzeyle şu yüzey çakışık, pardon, eş merkezli. Okey diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Şu yüzeyle şu yüzey, aynı zamanda şu yüzeyle şu yüzey ortalasın, referans olarak seçsin. Okey diyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir sorunumuz yok. Şu an çene kısmı hareket ediyor şöyle. Okeydir. Buranın rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Hatırlamışken onu yapmamızda fayda var. Şöyle parçamı açıyorum. Çünkü farklı bir renkte olmasında fayda var. Şurayı şöyle değiştirelim. Şuraya tıklıyorum. Buranın rengini arkadaşlar şunu seçiyoruz. OK diyorum. Kaydediyorum burayı. Buradan hemen çıkıyorum şöyle. Güncelleyelim burayı. Evet, istediğimiz buydu. Şu parçamızı da getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Şu yüzeyle şu yüzey, aynı zamanda şu yüzeyle şu yüzey ortalasın diyorum. OK diyorum. Delikleri artık kullanabiliriz. Şu delikle şu delik eş merkezli. Aynı şekilde şu delikle şu delikte eş merkezli olacak arkadaşlar. OK diyorum.
Şu an gördüğünüz gibi tam tanımlı oldu. Parçamı hemen tekrardan kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar bu parçamızın montajını yapacağız. Şöyle bir çevirelim. Şu arka kısma gelecek. Parçamı alıyorum şöyle. Şöyle döndürüyorum. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık olacak. Hatta çakışık demeyelim çünkü 1-2 milim geçme boşluğu olabilir. Tam olarak çakışık demeyelim. Şu yüzeyle şu yüzey, şu yüzeyle şu, pardon. Tekrar seçelim. Pardon. Şu yüzeyle şu yüzey, aynı şekilde şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Ortalasın diyorum. OK diyorum. Evet. Şimdi bunu yukarı alıyorum şöyle. Şunu da biraz döndürelim şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar şu yüzeyle şu yüzey 25 derecelik bir açıyla montaj olacak. Şunu geri alalım. Olduğu gibi bırakalım. Tamam. Tekrar şuraya bir bakalım. Şu ölçüyü tekrar verelim. OK diyorum. Siz de tamamen öyle deyin. Tekrardan şuradaki ilişkisine bakıyorum şöyle. Şurayı seçiyorum. 180 180 eksi 25 diyorum. 155 diyoruz arkadaşlar buraya da. Şimdi bir de şuradan bir ölçü vermemiz lazım. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık olacak. Aslında orada ölçü biraz gereksiz oldu arkadaşlar. Çünkü zaten ben burayı referans alacaktım. Çok özür dilerim. Şurayı tekrardan seçiyorum şu parçamı. Şuradaki ölçüye gerek yok. Evet. Şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Şu noktayı seçiyorum ve ölçü veriyorum. 35 milim diyorum. OK diyorum. Bu parçamız da bu şekilde arkadaşlar. Şu parçamı da getiriyorum. Şu delik kısımlarından montajını yapacağım. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Evet. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. OK diyorum.
Tekrardan şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli diyorum ve tam tanımlı yapıyorum. Kaydediyorum parçamı tekrar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim tasarlamış olduğumuz parçalar bunlardı ilk seferde. Şimdi bunların montajına tekrardan devam edeceğiz. Bunun altına bir parça gelecek ve şuradaki yan panellere yan paneller gelecek. Aynı şekilde bunun aynısı bu tarafta da olacak. Video uzamasın diye bu kadar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden.